Canon G2400, Canon G3400 ve bazı G serilerinde servis moduna nasıl alınır arkadaşlar? Servis moduna almak için ilk önce yazıcı tamamen kapalı olacak. Tamamen yazıcı kapandıktan sonra şu gördüğümüz kırmızı tuşa basılı tutarak sonra diğer parmağımızla açma kapatma düğmesine basıyoruz. Bu ikisini aynı anda bastığınızda sonra açma kapatmada elimiz sabit kalacak. Kırmızı düğmeye 5 defa basacak. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlara bastıktan sonra açma kapatmadan biraz geç çekerek çekiyoruz elimizi. Servis moduna girip girmediğini anlamak için de yeşil ışık sabit yanacak. Sabit yandığında yazıcı servis moduna girmiş olacaktır. Evet, şu an sabit ışık. Yazıcı şu an servis moduna girmiş oluyor. Şu an yazılım yüklemeye hazır.